Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yazdamında ta çocukluğumuzdan beri süren bir şey yapmak istiyorum. Sulu et. Odun ateşinde sulu et yapacağız. İkinci bayramı gün bizim köyümüzde yenir bu. Çok da güzel bir şey. Köylü hep, hep herkes pişirir, gelir pişirdiğini böyle kazanlara dökeriz. Orada karışım yaparız. Orada da herkes ikinci bayramın kaşığını, şeyini evden getirir. Çok süper bir ortam olurdu ama bu koronadan dolayı bu sene yapamıyoruz. Herkesin bayramı canı gönülden kutlarım. Arkadaşlar, ne söylenir bilmiyorum ama işte yaşamak lazım bunları. Anlatmaya gerek yok. Size aşama aşama göstereceğim bunları. Tüm Müslüman aleminin bayram, Kurban Bayramı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Nice bayramlara. Hadi şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Nasıl olduğunu size göstereyim arkadaşlar. Bu nasıl pişiriyoruz? Bunu böyle aynı böyle kazana döküyoruz. Bakın ben size bunu göstereyim. Siz de görün. Bunu böyle size göstereyim arkadaşlar. Hem görün. Şöyle bakın nasıl olduğunu. Belki der ki bu sulet böyle haşlayacağız. Aynı fırın kebabı yapar gibi. Böyle yapacağız. Sonra e, kemiklerinden ayıracağız bunu güzelce. Güzelce haşlayacağız arkadaşlar. Güzelce pişecek. Ondan sonra da yiyeceğiz arkadaşlar. Hakkınızı şimdiden helal edin. Beğenirseniz abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Bunu pişirdikten devamlı size göstereceğim yani. Arkadaşlar, kazanımız bak kaynıyor. Etimiz fakır fakır. Odun ateşinde. Görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek var mı arkadaşlar? Bakın. Oo, oh, ne güzel pişiyor ama. Fakır fakır kaynıyor arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar.
Arkadaşlar şu etimize bir bakalım mı? Kıvamı nasıl olmuş? Hep beraber bir bakalım mı şöyle. Pişmiş mi, pişmemiş mi? Size aşama aşama göstereceğim bunu arkadaşlar. Bak. Oo. Vallahi hemen hemen pişmek üzere. Şimdi bunu kemiğinden ayıracağız güzelce. Ondan sonra tekrar kaynamaya bırakacağız. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Allah izin verirse. Biraz daha pişsin bu.
Ben gördüm ben.
Mehmet Ali ne yapıyorsun oğlum?
Bitirdim.
He? Ne yapıyorsun tekem?
Bunları yemedi.
Arkadaşlar şeyimiz olmak üzere.
Hmm. Sağır geldi. Kim geldi? Elimden uçtu kendi ya.
Bir daha kokusu vermeyelim mi yani?
Neden sonra konuşuldu?
Kekiğimizi de atalım. Daha kokusu olsun şöyle bir.
Bilmiyorum aradım. Ben de onu aradım.
Yurdalı yeğenim girdim böyle üstündü.
Ha şöyle.
Ne yapıyorsun? Değil mi? Ben babam da dışarıya diyor.
Kekiğimizi de attık.
Seni pişiyor.
Ha.
Daha kokusunu verdik. Yayla kekiği arkadaşlar.
Geleceklermiş herhalde de. Akşama geliriz dedi. Kim? Mehmet abi, Ramazan.
Kim?
Sabah bizim oraya geleceklermiş Ramazan'ı da.
Ha bizim Ramazan.
Hı hı.
Ee.
Onları görmediydim ya. Onları aradım ya. Ben.
Ha.
Ben küçüğüm ya.
Bizim Ramazan mı?
Mehmet abi bir ara diyor. Sen küçüksün diyor. Sen beni niye aradın?
Ha.
Daha kokusu vermeyelim mi diyor arkadaşlar.
Mehmet abi ne diyor abi? Sen küçüksün. Bayanın beni niye görüyorsun?
Seveceksin lan. Hani ver, ver yavrum sen de ver onu.
Vallahi sevecek yok.
Ver yavrum, ver yavrum, ver.
Sevecek misin?
Hemen bitirelim bunu. Bu işimizi bitirelim.
Sevecek lan.
Ne oldu anne? Ne oldu lan?
Düşeceksin aşağı.
E? Bir şey yokmuş anne evde.
İyi.
Var mı?
Aşağı düşeceksin.
Varmış bir şey yokmuş.
Bağırma, bağırma, bağırma. Bağırma. Arkadaşlar bugün son vurutuşlarımız. Biraz daha su döksem mi ki ben buna ya? He? Baya baya yeter oldu. Biraz su dökeyim ben buna değil mi? Şöyle biraz sulansın. Sulansın. Güzel olsun. Yeter değil mi?
Anne bana yapıp
Ha.
Kolay ya.
Kıvamı güzel herhalde ya.
Ben kolay.
Kıvamı güzel.
Kutular kutular.
He?
Ben yıkayan gelin.
Ulan bekle la.
Hı. Vallahi. O zaman var ya. Vallahi. Kazanan emizin.
Arkadaşlar bakın bakın. Bu bizim yazdamının sulu eti.
Ama hep asarlıkla karışma.
Ben kendimi kendimi bildim bileli bu eti biz yazdamında Kurban Bayramı'nın ikinci gün devamlı yapar yeriz böyle. Ama bu sene virüsten dolayı yapamamışlar. Onun şeyine ben burada yapıyorum. Köylülere armağan ediyorum bunu. Canı çekenler baksın, haklarını helal etsin.
Evet, pazara çiçek gibi içmeye mi?
Enes Batur içecek.
Arkadaşlar canı çeken çıksın çıksın gelsin.
Ha, çıkın çıkın gelin.
Gel al.
Yakında olanlar.
Al.
Çıkın çıkın gelin. Ne yapalım?
Enes Batur.
Yapacak bir şey yok.
Gel buraya gel. Hatta.
Ne istiyor?
İşte şöyle kameranın arasından bir
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Baban iyi
Anlatmaya gerek yok.
Ben de iyi bir şey davranıyor. Kaç davranıyor. Erkeklikle mi davranıyor?
Evet. Ay.
Kapat da şunu sürer suyun içine.
Kola kola.
Hop.
Dede baba bir tane de böyle e, bıçak olması lazım.
Ne babam? Ben bilmiyorum babam. Git bak bul. Ne yapayım? Kaç. Ben video çekiyorum, kaç. Kaç babam, kaç babam, kaç.
Anlamadım.
Arkadaşlar.
Ben
Vallahi çok dehşet bir şey oldu ha. Anlatmaya gerek yok vallahi. Çok dehşet bir şey oldu. Ben size şöyle göstereyim hem hem karıştırayım hem göstereyim. Bir de siz bakın. Olmuş mu? Ondan sonra karar verelim arkadaşlar.
dedim ya senin yüzünden göre benim
Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Geliyoruz, geldik.
Şey.
Of of of. Çok süper bir şey olmuş arkadaşlar ya. Vallahi çok dehşet, bak şurada da yiyeceğiz böyle. Şu masalarımız. Hazırladık masalarımızı. Allah izin verirse burada da yiyeceğiz arkadaşlar.
Ama çok dehşet bir şey arkadaşlar. Ben size şimdi şöyle hem karıştırayım hem bir bakın şöyle bak. Yapabildiğim şekilde. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu et böyle işte. Bak arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek var mı? Yok. Bak. Bakın arkadaşlar.
Dostum kurban olamam.
Bak. Bu et işte bu arkadaşlar. Yazdamının ikinci bayramında yediğimiz sulu et. Bu işte. Olay bu.